Kenarlarına göre özel üçgenler dediğimiz üçgenler Pisagor bağıntısını sağlayan bazı temel üçgen çeşitleridir. Birincisi üç, dört, beş üçgeni. Bunlar Pisagor'u sağlayan üçgenlerdir. dokuz, on altı, yirmi beş yapar. O da beşin karesidir. Ve aynı zamanda bunların katları. İşte ikişer katı altı, sekiz, on üçgeni. Üçer katı dokuz, on iki, on beş. Dörder katı on iki, on altı, yirmi üçgeni. Bunu istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. üç, dört, beş üçgeni ardışık sayılardan oluşuyor. Mesela ardışık sayılar, ardışık çift sayılar, ardışık üçün katı, ardışık dördün katı şeklinde gider. Daha sonra beş, on iki, on üç üçgeni var. Bu da yine Pisagor'u sağlayan bir üçgendir. sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardır. Bir de yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenimiz vardır. Kenarlarına göre özel üçgenler aynı zamanda bunların katları da bunu sağlar. Yine burada kısa bir not düşelim. Eğer hipotenüsle dik kenarlardan biri arasında bir fark varsa, mesela dikkat edin on üç ile on iki arasında bir fark var. Bunların ikisinin toplamı beşin karesine eşittir. Diğer dik kenarın karesine eşittir. on iki ile on üçün toplamı. Aynı şekilde yirmi dört ile yirmi beşte de bunu görebiliriz. yirmi beş ile yirmi dördün toplamı yedinin karesine eşittir. Ne zaman demiştik buna? Eğer hipotenüsle dik kenarlardan biri arasında bir fark varsa bu şekilde bunu kısaca da görebiliriz. İsterseniz başka bir özel üçgen daha türetelim. Örneğin dokuz ile yapabiliriz. Dik kenarlardan biri dokuz olsun. Şurası dokuz. dokuzun karesi seksen birdir. Acaba buradaki x ile y ardışık iki sayı olabilir mi? seksen biri kırk bire kırk şeklinde yazabiliyoruz dikkat ederseniz. O yüzden dokuz, kırk, kırk bir üçgeni de aynı şekilde özel bir üçgen haline getirilebilir. Ya da başka bir tane daha yapalım. Burada da on biri kullanalım. on birin karesi yüz yirmi birdir. Yine y ve x'i ardışık iki doğal sayı olarak yazabilir miyiz? Ona bakalım. yüz yirmi bir olacağı için yüz yirmi birden bir çıkartırsam yüz yirmi ikiye bölersem altmış. Demek ki bu altmış olacak. Fazlalık olan biri de buraya verirsek altmış bir. Yani on bir, altmış, altmış bir şeklinde de bir üçgen bulabiliriz. Dediğim gibi hipotenüsle dik kenarlardan biri arasında bir fark varsa bunların ikisinin toplamı diğer dik kenarın karesine eşittir. Mesela bilinirse işlem kolaylığı sağlayacak birkaç tane daha üçgenimiz var. Nedir bunlar? Dik kenarlardan biri diğerinin iki katı olursa, yani burası A, burası iki A ise bunu Pisagor'la da görebiliriz tabii ki ama bilirsek işlem kolay da olur. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçük olanın kök beş katıdır. Dediğim gibi çok sık karşımıza çıkan üçgenler, o yüzden bilinmesi avantaj sağlar. Yine dik kenarlardan biri diğerinin üç katı olsun. A'ya üç A. Tabii Pisagor'dan elde edilendir, elde edilen üçgenlerdir bunlar. Burada da yine küçük olan kenarın kök on katıdır hipotenüs. Bu iki üçgeni de bilirsek işimizi kolaylaştırabilir.